Hanımefendi geliyor. Öf, romanın da en heyecanlı yerinde kaldı.
Neredeyse işçilerden evvel gelecek fabrikaya. Şöyle ağız tadıyla bir uyku çekemez olduk. Emekliye ayrılsak da kurtulsak.
Şu Toto bir otursun, emeklilik ikramiyesini kim bekler?
Belediyede bir arkadaşım var. Her hafta bir kazak bitiriyor. Ben yirmi gündür aynı işi görüyorum.
Dikkat geliyor!
Günaydın.
Günaydın efendim.
Maaş bordroları vaktinde yetişecek değil mi Cafer Bey?
Evet hanımefendi.
Gecikmelerden hoşlanmadığımı bilirsiniz.
Hanımefendiciğim, mamul ambarın durumunu biliyorsunuz. İstisali karşılayamayacak kadar küçük. Yeni tesisler inşa edilene kadar fazla mal stok etmemiz şimdilik imkansız. Malı size sormadan gönderdimse, sırf bendenize verdiğiniz yetkiye güvenerek, sırf sizin ticari menfaatinizi korumak amacıyla.
Ona şüphem yok Cevat Bey. Size güveniyorum. Fakat rakip şirketlere itimat etmek, ticari prensiplere aykırıdır.
Alo? Atakol fabrikası. Bir dakika. Sizi arıyorlar hanımefendi.
Alo? Ah, sen misin Rezan?
Ayol aramasak öldük mü kaldık mı soracağın yok. Üç gün oldu. İşler mi? Fabrikanda sürüyle memur çalıştırırken işlerle kendini ne yoruyorsun? Evet. Şey, seni bu akşam Kadızadelerdeki davet için aradım. Bütün sosyete orada.
Benim bu cins toplantılardan nefret ettiğimi bilirsin. Hasta filan diye bir mazeret uydurup atlatıver.
Buna kimseyi inandıramazsın. Hem aralarına karışmaman dedikodulara yol açıyor. Bir uğrar kaçarsın hemen.
Peki öyle olsun. Sırf seni sevdiğim için geleceğim. Ama bir daha böyle emrivakiler yok. Güle güle şekerim. Bir bu eksikti.
Dert etmeyin kendinize. Eğlenmek sizin de hakkınız. Gençsiniz, güzelsiniz.
Gençlik ve güzellik gibi geçici, değersiz şeylere önem vermediğimi bilirsiniz Cevat Bey. Bence tek önemli şey çalışmaktır. Sadece zevklerini düşünen başıboş insanları hiç sevmem.
Herkes sizin gibi düşünebilseydi, dünya cennet olurdu. Yerden göğe kadar haklısınız. Zaten hayranlıkla bağlanıp inanmadığım tek fikriniz yok.
İthal ettireceğimiz buzdolabı ve çamaşır makineleri hakkında rapor hazırlatacaktınız.
Öğleden sonraki toplantıda bu mevzu görüşülecek efendim.
İthalatçı firmayla fiyat kırma ve pazarlık yetkisini size bırakıyorum.
İtimadınıza layık bir şekilde kendi öz müessesem gibi davranacağımdan emin olabilirsiniz.